Merhabalar sevgili Koç burcu, 29 Temmuz 2024 haftasından herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Evet, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşım, sizler de dinleyebilirsiniz. Bu videoya geldiyseniz eğer, ilk kez geldiyseniz de hoş geldiniz. Karşılaşmamızın bir nedeni var. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek, niyet her şeydir diyerek çeviriyorum fincanı. Siz değerli dostum için şu an beni izleyen sevgili Koç burcu, sizler de görün falınızı lütfen. Evet sevgili Koç, değerli dostum. Bu hafta biraz böyle yanlış anlaşılmalar yoğun olduğu bir hafta gibi. Aslında şu an bile bunu siz hissediyorsunuz zaten. İletişimde yaşadığınız zorluklar var. Yani sevdiklerinizle mi, arkadaşlarınız mı, yöneticiniz mi? Ama yine de ne yaparlarsa yapsınlar, sizinle uğraşan kimse sizin ilerlemenize engel olamıyor sevgili Koç burcu. Önemli üst düzeydeki kişilerin dikkatini çekmeye devam ediyorsun ve bu hafta böyle birkaç kişinin de dikkatini çekeceksin ve güzel bir konuşma geçecek aranızda. Belki de şu an hayaliniz, kurduğunuz neyse onunla ilgili de doğru insanla doğru zamanda karşılaşacaksınız. Yukarılara taşıyan kişilerle karşılaşmaya hazır mısın? Evet, şafak var. Bakın, saatinizle ilgili sıkıntılarınız varsa inşallah kurtuluyorsunuz. Mutlu, neşeli bir insan olmak için adımlar atacaksınız İnşallah sevgili Koç burcu dostum. Özellikle bir belirsizlik var aklında şu an, düşüncelerinde ikilemde kaldığın noktalar var. Şu an bir iş arayışı içerisinde misin? İş yerinizde değişmesini istediğiniz durumlar, konular mı var? Yani bununla ilgili sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Bir kısıtlanma söz konusu mu çalışma koşullarınızda? Bununla ilgili müjdeli haberi aldığınız bir hafta olacak inşallah. Hatta yolda yapacaksınız bununla ilgili. Yalnız da değilsiniz bu yolculukta.
Yani çok uzaklarda aramayın sevgili Koç burcu düşmanlarınızı yakınınızda, hem de size çok yakın görüştüğünüz kişiler ve bu kişilerden haberdar olmaya hazır mısın bu hafta? D harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Hayatınızdaki kişiyle ilgili bir gerçeği öğreneceksin bu hafta. Sevgili Koç burcu, ya bu D harfli kişi hayatınızdaki kişi ya da böyle bir kişi isminde ya da soy isminde olan bir kişi size bu konuda bilgi aktaracak. Birçok şeyi öğrendiğiniz bir hafta aslında. Şüpheleriniz de var ama bu hafta bu kişi sayesinde öğrenecekleriniz sizi oldukça şaşırtıyor. Bir istasyon çıkmış ama bir bocalama devresine gireceksin ilişkinle ilgili. Biraz zamana ihtiyacın var. Hemen karar verme ayrılıkla ilgili. Özellikle evliyseniz eğer, evlilikten kaynaklı bir sıkıntı, bir kısıtlanma yaşıyorsanız sevgili Koç burcu, bu kısıtlanmayla ilgili sürpriz gelişmeler var. Özellikle bir yakınınız size yardımcı olacak, bununla ilgili özgürleşmenizi sağlayacak. Bu size sınırlar çizen kişiden de uzaklaşmanızı sağlayacak bir yardım eli alıyorsunuz. Daha önce yardım ettiğiniz bir kişi var ama bu kişi hayatınızdan tamamen çıkmış. Duygusal anlamda kısa da sürse bir ilişki yaşanmış bu hanımefendiyle ya da beyefendiyle. Bu kişi sizi düşünüyor sevgili Koç burcu. Ona yapmış olduğunuz bir iyilik var. Bu iyiliği de hiç unutmamış. Bu hafta bu kişiyle karşılaşacaksınız ve size bu iyiliğinizin karşısında altında kalmadığını gösterecek bir yaranızı saracak. Yara bandı çıkmış bakın, bir yaranızı kapatacak. Nasıl para kazanacağını o kadar iyi biliyorsun ki sevgili Koç burcu. Bu hafta farklı farklı kişilerle farklı farklı yollar deneyeceksiniz ve gerçekten iyi de para kazanacaksınız. Bulduğunuz yollar zaten sizi paraya götürüyor. Bakın bacak çıkmış burada da.
Sadece dikkatli olun görüştüğünüz kişilerle ilgili, yani güvenle ilgili bir sorun yaşanabilir. Sizi yarı yolda bırakmasınlar bu kişiler. Yani bu ilişkiye gireceğiniz işle ilgili, para meselelerinde ilişkiye gireceğiniz kişilere dikkat edin sevgili Koç burcu. Yarı yolda bırakılmamak için. Arkadaşlarınla ilgili bazı hissiyatlarım var. Onlara güvenle mi ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz ya da bazı olaylar mı yaşandı? Bu olaylarla ilgili hisleriniz doğru. Bazı arkadaşlarınızla ilgili bir yol ayrımına gireceksiniz. Uzaklaşmışsınız zaten beyin olarak da ama fiziki anlamda da belki de aynı evi paylaşıyorsunuz. Uzaklaşıyorsunuz. Rüyalarınız gerçek çıkıyor. Sevgili Koç burcu bu hafta özellikle şu an tutmuş olduğunuz niyetinizle ilgili rüyanızda bir cevap bulacaksınız. Ve sizi şaşırtacak aslında cevabı rüyanızda almanız. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını gördüğünüz bir haftaya merhaba diyeceksiniz sevgili Koç burcu. Durma lütfen. Bir yola girmişsin. Sağına soluna bakıyorsun. Yani neden duruyorsun? Neden başka bir yola girmeyi düşünüyorsun? Bu kadar yol gelmişsin. Lütfen devam et. Niçin geldiğini özellikle unutmaman gereken bir hafta. Akrabalarınız evet konuşuyorlar sizin aleyhinizde ama siz çok önemsemeyeceksin. Birileriyle yüzleşeceksin. Belki de kendinle yüzleşeceksin bu hafta. Ama kendini keşfederken de yaralarını saracaksın. Anahtar var elinde. Ya bir evimi satacaksınız, arabamı satacaksınız ya da evimi alacaksınız, arabamı alacaksınız. Bu hafta bu faaliyette bulunuyorsunuz. İçini döküyorsun birilerine sevgili Koç burcu. Rahatlamaya da ihtiyacın varmış uzun bir zamandır. Z harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişiye dikkat edin sevgili Koç burcu. Geçmişte yaşanan bir olayla ilgili bazı yaralar alınmış ve bu yaraları sevgiyle kucaklayacaksınız. Yani geçmişi de affedeceksiniz. Kendi hayat hikayende geri kalmıyorsun artık bu haftadan sonra. Birisiyle ilgili de çok ısrarcısın sevgili Koç burcu. Ya olacak diyorsunuz, bu kişi ya olacak. Kafanıza takmışsınız ve olacak bu kişi. Çok istediğiniz bir beyefendi ya da hanımefendi.
Borç isteyen birisi var sizden. Tanıdığınız birisi sevgili Koç burcu, aileden birisi. Yani bir anda verme kararı alabilirsiniz ve bununla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşanabilir. Aniden para kaybedebilirsiniz. Ya da sizi yatırımla mı ilgili kandırmaya çalışan bir kişi, bu kişi yatırım mı yapıyor ya da yatırım tavsiyesi mi veriyor? Bu kişiye dikkat edin lütfen. Bir kayıp var, aniden elinizden çıkan bir para var. İnandığınız için bu kişiye, tavsiyesini dinlediğiniz için. Kendiniz bu hafta paranızı kendiniz değerlendirin. Kimsenin etkisinde kalmayın. Kızınız ya da oğlunuzla ilgili şans sizin yüzünüze bu hafta gülüyor. Bir başvurudan geri dönüş var. Bir sınavdan sonuç alma var. Her şey birdenbire olacak. Aile içerisinde büyük sevinçle karşılanıyor. İkinci kez evlenen bir kişi de aniden ayrılma kararı alacak ailede. Eşinizin işiyle ilgili de çok güzel haberler var sevgili Koç burcu, iş haberi bekliyorsa ya da iş arıyorsa. Evet sevgili Koç, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Çevrenizde videolarımı paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi haftalar diliyorum herkese.